Evet, daha sonra makinemizi deterjan kapağı bölümüne doğru altına bir destekleyici bırakarak uzatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu aradan, boşluktan amortisörün şu vidasını görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu vidaya şu boşluktan şöyle ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Cırcırınız varsa bu vidayı söküyorsunuz. Söktüm. Daha sonra amortisörü kaldırıyorsunuz. Buradan alabilirsiniz. Şimdi şuradaki çeltiği görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kamerayı yakınlaştırayım. Işığını açayım. Şu çeltiği bir tornavida yardımıyla içeriden açıp şu plastiğin çıkmasına yardımcı olun. Şimdi bunun yenilerini takacağız. Bitmiş gördüğünüz gibi. Yağlayarak, şu uçlarını yağlayarak şuraya takacağız. İçine de temiz. Evet, diğer amortisör de gördüğünüz gibi burada. Şu karşıdan göstereyim. Evet. Üçünü birden değiştireceğiz. Şu boşluk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle tutayım kamerayı. Amortisörümüzün yağlanmasına geldik. Evet. Şu keçeleri güzelce yağlıyoruz. Bu kadar. Şimdi takacağız. Evet, dışarıya aldık. Gördüğünüz gibi çıkarıyoruz. Şimdi yeni amortisörümüzü takacağız. Onun da nasıl takıldığını göstereyim. Arkadaşlar şu boşluklara şunları yerleştirin güzelce. Evet. Daha sonra yağlamasını yapın. Evet. Baş kısımlara daha fazla sürün ki ileriye doğru gittiğinde zaten aşağıya doğru aksın.
Every moment with you feels just right.
Evet.
Whisper your name in the rush
Evet arkadaşlar. Bunu da yerine takmış olduk. Tekrar aynı şekilde ne yapacağız? Amortisörümüzün montajını yapacağız. Evet, amortisörümüzü de takıyoruz.
Şimdi sıra geldi. Arkalığımızı
Hands collide like waves on the shore.
Evet, cihazımız hazır.
Eyes meet,
Şu an amartisörleri değiştirdik ve yıkamaya başladı.
Rush of the breeze, love like an ocean.